Mauro Icardi, son yıllarda Galatasaray camiasına damga vuran isim.
Icardi'ye, Icardi. Kaleye baktı Icardi, çalım attı.
Kasımpaşa maçında attığı golle Galatasaray'da tarihe geçti. En fazla gol atan yabancı oyuncu sıralamasında Galatasaray'ın efsane ismi George Hagi'yi geride bırakan Icardi, Süper Lig'de attığı altmış golle bu ünvanın yeni sahibi oldu. Icardi'nin başka bir başarısı da gol atma sıklığı. Yıldız oyuncu forma giydiği seksen bir maçta her yüz on yedi dakikada bir fileleri havalandırarak başka bir rekora daha imza attı. Peki diğer takımlarda durum nasıl? Listenin başında Fenerbahçe'nin yıldızı Alex de Souza yer alıyor. Alex, forma giydiği iki yüz kırk bir maçta yüz elli dokuz dakikada bir, yüz otuz altı defa fileleri havalandırdı. Galatasaray'ın yeni yıldızı Osimhen'in varlığında eskisi kadar forma bulamayan Icardi, bu sezon çıktığı on altı maçta dokuz gole imza attı.
Deutsch Türk.